Hayırlı günler. Buca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'ın selamlarını getirdik. İyi bayramlar dileriz.
Aleykümselam. İyi bayramlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hayırlı günler. Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tek sağ ol, başımız tek yaşıyorum dulum, tek yardımla yaşıyorum yavrum.
Buca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'ın size selamlarını getirdik. Afiyet olsun. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar teyzeciğim.
Allah kabul etsin yavrum. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Allah peygamberler sizden razı olsun.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar olsun.
Size.
Burası da ben oturuyorum ben.
Hayırlı günler.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Buca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'ın selamlarını ilettik.
Allah aleyküm selam.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olasın sizin de.
İyi bayramlar dileriz.
Allah razı olsun. Ekmek verin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Buca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'ın selamlarını getirdik.
Aleykümselam.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol sizin de cümleten ekmeklerini de.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Allah razı olsun. Belediye başkanımıza.
Günaydın efendim. Buca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Kılıç'ın size selamlarını getirdim. Bayramınız kutlu olsun. Afiyet iyi bayramlar.